Evet arkadaşlar, size bugün H P G altı iki bin R otuz altı serisinde arkadaşlar klavyesini nasıl değiştirir onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bu seride klavye değişimi kolay. Diğerlerine göre biraz daha kolay. O yüzden e, çok zorlanacağınızı düşünmüyorum. Bir tornavida olmanız gerekiyor. Yıldız tornavida. Yıldız tornavidanın yanında arkadaşlar yapmamız gereken şey şu. E, bunda e, klavyemiz bu. Görüyorsunuz. E, yenisini de almıştım. Bakın şöyle internetten bir tane yeni aldım. Onunla beraber değiştireceğiz. Klavyenin arkadaşlar sadece bir vidası var. O vidayı da alttan sökeceğiz. Ondan sonra e, değişimini yapacağız. Şimdi şurada bakın bir kapak var. Bu kapağı sökeceğiz arkadaşlar. Bakın bu kapağın üzerinde iç semboller var. Hard disk, klavye gibi şeylere buradan ulaşabiliyorsunuz. Onu gösteriyor. Şurada bir vidamız var. Onu söküyoruz. Yerinden çıkmaz arkadaşlar. Bu sabit bir vidadır. Sadece yeri, e, e, söktükten sonra şu kapağı aşağı doğru itiyoruz. Bakın şu şekilde ittik. İttikten sonra e, şurada bir pilimiz var. E, bu pilimizi işlem sırasında arkadaşlar söküyoruz. Bir elektrik kaçağı ya da bir e, kısa devre olmasın diye bunu söküyorum. Söktükten sonra şimdi daha rahat bir şekilde e, buradan e, klavyeye ulaşabiliriz. Bakın şurada bir işaret var. Bakın göstereyim onu ben size yakından. Şurada bakın e, şu vidanın altında klavye işareti var. Gördünüz. O klavye vidasının orada olduğunu gösteriyor. Şuradan klavye vidasını söküyorum. Bakın söktüm. Klavye vidasını buraya koydum. Şimdi yapmam gereken ön taraftan klavyeyi sökmek. Onun için de şöyle ters çeviriyorum. Şu kenarlardan arkadaşlar şu kenar bölümünden falçatayla giriyorum. Ve orada arkadaşlar klavyeyi yukarı doğru alıyorum. Bakın şöyle girdim. Yukarı doğru çekiyorum. Burada kilit bölgeleri var. Kilit bölgelerine dikkat ediyorum. Bakın söktüm. Söktükten sonra bakın burada bir e, bağlantı konnektörümüz var. Bu bağlantı konnektörümüz arkadaşlar dikkat edin. Kırmayın. Kırarsanız bunu değiştirmek çok zor. Çok daha büyük sıkıntılar oluşturabilir. Böyle şöyle iki, iki parmakla iki taraftan tutup yukarı doğru çekiyorsunuz kilidi. Bakın kablo zaten kendi otomatik çıkıyor. Şimdi diğerini arkadaşlar sökeceğim. E, poşetinden çıkartıyorum. Yenisini takacağız. Bakın yenimiz poşetimizden çıkardım. Bunu buraya takacağız. Şöyle yapalım. Şimdi e, poşetimizden çıkarmıştık. Bakın yapmamız gereken ilk iş bunu e, sokete takmak. Bakın şu şekilde tam dibine kadar sokuyorsunuz arkadaşlar. Soktuktan sonra gene bu üstteki tırnağı üzerine katlıyorsunuz. Ee, ilk önce alt kısımları, bakın şu kısımları takıyoruz. Alt kısımları taktıktan sonra bastırıyoruz arkadaşlar böyle hafif hafif kenardan ve tırnaklarına otursun diye. Evet, bu şekilde e, klavyemizi oturttuk. Tekrar kapatıyorum ekranımı. Ters çeviriyorum arkadaşlar. Klavye vidasını yerine takıyorum. Bakın şurada.
Onu da yerine taktım. Bazen e, böyle tam almayabilir. Elinizden alttan bastırın arkadaşlar, o şekilde vidalayın. E, onun yerine taktık. Şimdi alt kapağımızı tekrar yerine oturtuyorum. Bakın şu şekilde. Önce şu kısımlar arkadaşlar oturtuyorsunuz. Sonra yukarı doğru itiyorsunuz. İttikten sonra vidamı vuruyorum. Ve bunu da yerine takıyorum arkadaşlar pilimi. Bakalım şöyle ters çevirelim. Evet. Hızlı bir şekilde arkadaşlar klavye değişimimizi yaptık. Basit bir işlem. Sizin de kolaylıkla yapacağınızı düşünüyorum. Bir sorunla karşılaştığınızda lütfen bana yorumlardan yazın. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağım. Bu arada kanalıma abone olmayı, paylaşmayı, destek olmayı unutmayın. Hepinize kolay gelsin, iyi günler diliyorum.